Herkese selam dostlar.
Selam.
Rıfkı'yla Stray maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Rıfkı da iyi yatmış ha. Bu arada maceranın sonuna yaklaştık.
Evet, ufak ufak yaklaştık sona doğru. O yüzden dostlar desteklerinizi bekliyoruz. Videoyu beğenip paylaşarak, yorum yaparak ve kanala abone olarak.
Aa!
Clementine'i biri yakalamış. Ağzını gözünü de bağlamış.
Diyor.
Aha, çok tekin bir tip değildir.
Tek taşla iki kuş. Göründüğün kadar kurnaz değilsin kedicik. Neyse, kişisel algılama. İş iştir. Business diyorsun yani. Ama oldu mu şimdi ya?
Ağlıyor mu? Ne yapıyor bu?
Evet.
Bir şeyler oluyor.
Evet. Hayır, alnından ter damlıyor.
Ha, terliyor.
İş para getirir. Ve para benim için dostluktan, yoldaşlıktan da değerlidir. Bunlar sizindir artık. Ne?
Kime bıraktı bizi?
<gasps>
Oo, bizi Nekro muydu? Neko muydu?
Dronlara verdi bizi.
Kaçacağız galiba.
Aksiyon. <clears throat>
Göreceğiz.
Şu kokunu çek.
Alcatraz kedisi. Dün de bir film izlemiştim ben. Alcatraz'dan Kaçış. Şeyin, Clint Eastwood'un filmi. Aha. Kafese kapattılar seni.
Sallanıyorum.
Evet, sallan. Aha. Hadi bakalım.
Yalnız
O tarafa gideceğim.
biliyor musun? Hep sona yaklaştık, sona yaklaştık diyoruz diyoruz. Bitime az kaldı, bitime az kaldı. Siz bunlara şahit değilsiniz ama biz arka planda bunu çok söylüyoruz.
Evet. Aynen.
<laughs> Nedense devamlı uzuyor yani.
Uzamaz ya. En fazla bir bölümü daha vardır diye düşünüyorum.
Bir
Atla atla çabuk atla. Geri gidebilir. O bazı şeyler geri gidiyor ya. Karşıya atlayacağız muhtemelen.
o zaten kafes. Şuradan giriyorum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? B12 falan da yok ha.
Her şeyi çaldılar bizden.
Her şeyi mi aldılar? Hapis.
Hapis. Hadi bakalım. Tamam. Geri yukarı çıkacaksın. Öbür taraftakine atlayacaksın.
Bir daha atlayacağım.
Hayır. Öbür taraftakine.
Niye öbür taraftakini atlayayım?
Öbür taraftaki de aynı onun gibi platform gibi hareket ediyor. Ondan sonra sen yürü.
Hayır, bence onu atlayacağım. O bir daha bence ileri gidecek. Bir deneyeyim mi? Allah aşkına.
Yani hadi, hadi dene.
Bir dur. Yoksa öyle yapacağım.
Tamam, gitti.
Yavaş yavaş oraya doğru gidiyordu. Sanki orada.
Tamam bak orada solunda menteşe gibi bir şey var bak, gitmiyor belli bir noktadan sonra.
Bir daha şey yap. Sol tarafa. Bir daha atla üstüne doğru bakayım diyeceğim. Tamam. Şimdi atla karşına.
Şu varilleri atlayacağım.
Oradan da onun altına.
Yapma ya.
Aşağı doğru şöyle bir bak bakalım. Bak. Tamam. Sağ analoğa dokunmadığın için oluyor bunlar. Sağ analog çok önemli. Tamam. Çok iyisin. Hani neredeyse kaçtın ha. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor ya? Bu kim?
Clementine mi acaba? Aynen. O işkence mi yapıyorlar ona?
Oo. Evet.
Sıkıntı. Şöyle yani sana hapissin yani böyle kapıları yolları açıp da geç buradan diyecek halleri yok. Yolunu sen bulacaksın.
Yok, şuradan ben bir çıkayım yukarıya.
Aynen. Süpersin. Evet, kapının açık olmasını bekliyorduk galiba. <laughs> Allah Allah.
Tamam ya. Niye?
Çok iyisin.
Aa, gene mi bunlar ya? Ben şunu aşağı atlıyorum.
Al. Altta da vardır, emin ol.
Evet, orada da var.
Tamam bak sağdan doğru ilerleyebilirsin.
Soldan da gidebilirim aslında. Bence soldan gitsem daha iyi.
Atla. Koş.
Ya şu karşı şeyi atlayamıyor mu ya?
Arkaya bir baksana. Hayır hayır atlayamıyorsun. İneceksin bir noktadan sonra indirecek seni aşağı. Onu anla. Tamam inip gideceksin.
Tamam, şurası kör nokta. Ben şuradan bir atladım.
Geliyor o da sana doğru. Bekle. Sola gir. Heh. Bir bakın bakayım buranın içerisinde bir şeyler var mı? O gitti mi robot?
Hapishane.
Tamam gitti mi robot? Robota bak. Tamam gitmiş.
Bilmiyorum.
Sağında. Robot sağında. Geri gel. Tamam şu kutunun içine gir. Gir gir. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. O bu tarafa geldiğinde
Bak şuradan yukarıdan merdivenlere çıkacağız. Gördün mü?
ama yukarıdan da gidebiliyorduk.
Gidemiyorduk işte. Kuş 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 kuş. Gideyim de şu kutunun içine atlayayım hemen. Lan gir. Ha.
Şimdi buradan şu yukarıya doğru gidebiliyorsun.
Bu buraya kadar gelmiyor mu?
Gelmiyor evet.
Aa.
Şu sağ taraftaki şeye atlayabiliyor musun? Bak. Yavaş yavaş yavaş.
Bu arkasını dönüyor mu?
Bir sağına doğru baksana bir. Tamam. Arkadan ince ince bir geçmeye çalış bakayım yavaş yavaş.
Yukarı doğru bir bak. Hayır, zıplayamıyorsun. Tamam, geri in aşağı doğru. Orada bak bir platform gibi bir şey var. Ona çık. Aşağı in sen bak, çok dibinde takılma. Canımıza okur. Bekle. Soluna bir zıpla. Soluna. Soluna. Üste. Aha. O korkuluğa zıplamıyor mu?
Oraya zıplamıyor. Dur aşağı düşeceğim şimdi.
Ha tamam. Tamam aşağı in. Aşağı in. Aşağı in, aşağı in.
Nerede o?
Karşıya git geri. Aşağı in ve karşıya git. Bekleme, oyalanma. Şeyin üzerine çık. Çöpün. Ha oraya. Bekle.
Oraya şey getiriyor sanki ya.
Tamam tamam tamam. Onun üzerine çıkıp oradan yukarıdaki platforma atlayacağız bak. Gördün mü? Oradan da bir yukarı. Tamam atla. Yukarı atla.
Atlamıyor. Hah.
Atlar atlar.
Tamam.
Tamam. Bir daha yukarı.
Aha. Bulduk.
Clementine'ı bulduk.
Sanırsam.
Bir şeyler söylüyor muhtemelen bize ama B12 olmadığı için karşıyı gösteriyor.
Anlayamıyoruz. Ha, anahtar varmış.
Ha, malzemeler orada muhtemelen, anahtar.
Bak bak anahtar var oradan. Anahtar alacağız. Kilit anahtar var. Orada.
Girebiliyor musun aradan?
Hayır, tel örgüler var. Şuradan bir yerden atlayacağız sanırım. Yok, şuradan gireceğiz işte.
Etrafımıza da bir bakalım. Sağına soluna falan. Arkana doğru da bak. Tamam, şu karşıdan geçeceğiz, o belli de.
Evet.
Tamam. Sağında kalacak o yer. Tamam, oradan araya giriyorsun.
Hapishaneye bak.
Aha.
Evet arkadaşlar, size hapishane manzarası gösteriyorum. Şuradaki çamaşır mı asmışlar oraya? Bak.
Olabilir.
Neredeydi? Heh. Şunu bir alalım. Şu sağda solda başka bir şey var mı?
Aynı yerden geri dön seri bir şekilde. Alcatraz. Şimdi bunu çıkarttıktan sonra ne olacak?
Beraber kaçacağız burada.
Kaçacaksınız da. Bu kocaman bir şey. Biz aradan gizli saklı şey yapıyorduk. İçeri bir gir ama. O kapıyı açınca.
Tamam.
İçeride bir şey olabilir. Yapımcılar çok sever öyle şeyleri. Tamam, yokmuş. Çık. False alarm.
Şimdi B12 de yok ortalarda. Bu bizi mi takip edecek acaba?
Yok, sen onu takip edeceksin. O bize yolları açacak. O belli oldu. Anahtarı verdik. B12 gibi.
Bu nasıl bir anahtarmış? Her kapıyı açıyor.
B12 gibi çalışıyor bizim için. Dur diyor. Devam.
Kesin şimdi bir şeyler olacak. Yakalayacaklar mı acaba? Ay çok tatlı ya.
Ne o?
B12. <gasps>
B12'yi hapsetmişler ya. Delikanlı kedi B12'yi bırakır mı? Orası da çok tehlikeli bir yer ha. Takip et bakalım. Oranın yolunu açacak bize. Tam da kaçıyorduk ha.
Hakikaten ha.
Ama olsun, B12'yi arkamıza bırak.
Çok fena hapsetmişler.
Bizi buralara kadar o getirdi.
Zaten B12 olmazsa biz hiçbir şey yapamayız.
Para için mi ne için? Lan robot bile arkadaş.
Vallahi ya.
Robotları bile kendimize benzetmişiz. B12 olmadığı için hackleyemiyoruz canım. Bir an hackleyebilirim zannettin değil mi?
Alışkanlıklar.
Evet.
Şuralarda bir şeyler var mı?
Yok yok, B12 olmadığı için hiçbir şeyle etkileşime geçemiyorsun.
Aa, çok mantıklı. Evet. Şu. Bu da boşmuş zaten.
B12 envanterimiz de B12'de.
Şimdi bir tane şu sağda solda bir...
Evet, oraya zıpla, sağa zıpla. Yukarı zıpla. İlerle. Oraya zıpla ve dur. Bir dakika, aşağı bak bakayım ha. Tamam. Tamam. Tamam, evet.
Şimdi B12 nerede?
Aha. Tamam, aşağı zıpla. Bak sağımızda kalıyor galiba. Hop bekle bak, ileri geri gidip geliyor lazer.
Lan ne oluyor?
Sol tarafa çıkman lazım. Sağa gir. Git. Dur bekle. Bak.
Lan drone var orada.
Drone'u boş ver sen şimdi de. Arkana bir bak. Arkadan ilerleyeceğiz biz bak. Oranın girişi sağ. Arka dediğim sağ tarafında kalıyor.
Dur şuralardan ben bir dakika.
Canım buradan değil bak. Biz şeyden ilerleyeceğiz.
Tamam. Ya oraya değil ya, masaya çıkacaksın. Rıfkı.
Canım bak bak şuradan gireceğiz.
Bir yolumu göreyim de. Oraya nereden çıkacağım?
Bak ben gördüm yolu. Ben gördüm yolu.
Nereden? Nereye diyorsun?
Yürü. Ben gördüm de sen çok dikkat bakma. Yürü. Yürü. Çıktığın yere gideceksin. Bekle. Lazere yakalanmadan bak şu karşıya atlamamız lazım. Hah tamam in. Bekle.
Ha, ne tutsam şimdi?
Şuradan bak, şunun arkasına. Arkasına arkasına gir, bir şey yap.
Ay bir dakika.
Anladın mı? Tamam. Oradan kaçacaksın. Şunun arkasında dur, bekle. Tamam. Bak öyle yapma bak canım. Karşına bir bak, ne var ne yok. Gördün mü? Yakalanabilirdik.
Nereden gideceğim?
Bir dakika, bir tam bir göremiyorum ki. O tarafa bir baksana. Burayla işimiz yok. Öbür tarafa bir bak. Hah. Bak orada bir şey var zıplanacak.
Tamam, solda.
Ama oradan da aşağıda inmen lazım. Zıpla oraya. Zıpla. Bak.
Hayır, şu karşıya zıplayacağım.
Aşağı zıplayıp oraya gideceksin. Aşağı zıpla. Yürü. Yürü karşına yürü. Bekle. Gir kutunun içine. Gir kutunun içine. Süpersin. Ha. Şimdi etrafı bir keselim. Oraya bir boş ver. Soluna doğru bir bak.
Tamam.
Tamam. Orada bir şey yok. Tamam. Tamam. Gir bak şu evin içine gir. Tamam. Çek kolu. Süpersin. B12 yere düştü. Ne olduğunu anlamadı robotlar. Dur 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 dur. Dışarıda robot var. O da mı oraya gitti? Tamam. Sinsi sinsi. Hop hop. Dikkatli, hepsi alarmda. Tamam.
Karşıya geçeceğim.
Evet, şu karşıdaki araya gideceksin. Soldan doğru. Yaslan duvar dibine doğru. Ha, atla oradan, atla atla. Karşına git. Direkt dimdik. Tamam, dur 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 dur. Bekle, bir gideceğimiz yolu bulalım. B12'den ne zaman çekiliyor bu? O dönüyor. Tamam, yürü yürü. B12 kap, B12 kap. B12 kap kaç. Kap geri geldiğin yere. Geldiğin yere. Yürü. Tamam. Şuradan atla.
Dur.
Şuradan atla aradan geri. Tamam. Yürü. Aslında oradan da çıkabilirdik ama neyse boş ver, böyle çıktık.
Şimdi nereden gideceğim?
Lazerler kapanmış. Tamam, şuradan doğru yürü. Dikkatli. Ama lazerler yok ama şeyler var. Yavaş yavaş yavaş. Sağ tarafa. Gir. Bekle. Şu gidince.
Nereye gideceğim?
Bir dakika. Bir dakika. Şu gidince. Yürü bakayım şunun arkasından bir ya sessizce. Ha, sola, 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 sola. Cık, bak orada açıklık var diye. Çık kaç kaç geri geldiğin yere kaç. Canım bak açıklık vardı. Canım açıklık vardı. Geldiğin yolu bilmiyor musun?
Sol, sol, sol. Hepsinin üstüne çektin.
Nereden? Dümdüz mü?
Canım bak orada açıklık vardı solda ya. Bak, bak sol.
Düz mü gidiyorum?
Bak evet oraya girecektin. Tamam bekle. Bekle şurada biraz. Ya şuraya girecektin az önce kurtulacaktık. Tamam yürü sol.
Tamam şimdi buradan nereden?
Bak yürü yürü. Ay, gene aynı açıklıktan. Ya canım nereye ki? <laughs> Allah'ım çok iyisin. Yine aynı açıklıktan.
Karşıya mı gideceğim?
Canım yine aynı açıklıktan çıkıp robot gittiği için o sol taraftan devam edecektik bak. Şu solumuz. Süper bak.
Tamam oradan girdik, açıklıktan gir dedin, girdim oraya.
Çiçeğim robot oraya bakıyordu ya o anda.
Şöyle mi gideceğim?
Bak canım benim.
Köşeden sola mı döneceğim?
Bak yürü şimdi o açıklıktan git.
Nasıl gideyim? Her tarafımda şey var.
Kuşum bak. Şu an gitme. Robot oraya dönecek tekrar. Bekle. Bekle. Bak şu robot anladın mı mantığını?
Tamam anladım. Tamam anladım.
Geldiğimiz şekil gideceğiz yani tekrar. Süpersin yani. Çok şeye giriyorsun. <laughs> Atraksiyona giriyorsun panikle. <laughs> Allah'ım ya. Tamam şimdi bak. Heh, soldan tekrar devam. Bu kadar kolay. Aferin sana bravo. Şimdi bak.
Yolumu unuttum dur.
Yok. Ben de unuttum vallahi.
Tamam.
Bana da unutturdun. Canım.
Yukarıdan mı gelmiştik?
Bir yürü bir yürü. Şu sağına bak. Tamam orası değil. Bak şuradan içeri gireceksin.
Hı.
Tamam. Oradan da öbür tarafa canım. Sağ tarafına canım. Sağına. Oradan da gir. Aa, eleman orada bak gördün mü? O muhtemelen tamir edecek onu.
Ay ne girdi ya.
Kuşum. Geri çıktığım mantıkla çıkacaksın aynı.
Ya işte o panikle esnasında şey yapamadık bir an, düşünemedik ya. Ne yapayım, etrafımda her yerde drone var.
Düşünemeyecek bir şey yok ya. Sakin olacaksın sadece.
Ne yapayım?
Drone var diye de gittin drone'ların ışıkların arasına kaçtın ama. <laughs> Ya o kadar da değil. Tamam.
Ama kaçtım mı bak, kaçtım. Beni fıtlattırabildiler mi?
Tamam. Kaçtın evet yakalanmadın. Ama sıktı sıktı arkandan.
Fıtlatamadılar bana. Ama öldüm mü? Ölmedim.
Ölmedin bravo. Süpersin.
Tekrar bir araya gelebildiğimize çok sevindim ama henüz güvende değiliz. Kesinlikle katılıyorum sana. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Şuradaki kapıyı açabilir misin? Hadi be 12.
Hackleyecek.
Hadi be dostum. Yes.
Sağda bak açıklık var muhtemelen. Yok mu? Şu bak oralar ölü bölge. Şöyle ha süpersin. Bak evet şöyle bir etrafımıza bakalım. Bunda anahtar yok. Şu yukarı doğru bir... Sağa doğru bir git bakayım. Ha.
Merdiven var.
Evet var da. Şöyle bir bakın etraf. Bak şurayı açabilir aslında bu.
Şunları
Bak şu var ya bak şu şeyi açabilir. Oradan biz çıkabiliriz.
biz bunları dettiremiyoruz.
Orada da değil bak şu sağda bir şey var ya.
Ne?
B12'yi de şunu bir konuştur bak. Şuradan çıkabiliriz bak. Şu sağ tarafta.
Nereye ya?
Belki oradan çıkarız biz.
Boruyu mu diyorsun?
Bilmiyorum. Yok canım sen şununla bir konuşsana, konuşabiliyor muyuz?
Hayır.
Şimdi anlaşıldı. Yolu biz bulacağız da.
Zıplanan yerlere zıpla canım. Bak onları düşüreceğiz herhalde.
De.
Ya zıplar oraya muhtemelen de öyle bir açıyla giriyorsun ki oraya. Hah, süpersin. Süper. Düşür. O da karşısına bakıyor anca. Hiçbir çözüm üret, çözüm.
He, hep bizden bekliyorsunuz ya.
Kilidi kıracak muhtemelen taşla.
Allah Allah.
Şu sol taraftaki kilidi kırabilir. Bak gördün mü? At bir şey yap.
Hadi.
Açtı bak yukarıdan bize bir şey.
Açtın da canım.
Şimdi.
Şunu ittirebiliyor muyuz oraya?
Yok hayır hayır. Sen şu robotun yanına doğru bir git. Seni yukarı atacak o. Git yanına.
Ha.
Süper. Gördün mü? Ya.
Vay yavrum. Şimdi ben ona kapıyı açacağım.
İyisin iyisin. Evet şuradan. Aha.
Şuradan açacağım.
Çek kolu.
Çektim kolu.
Hadi bakalım. Bizim eleman bir gelsin. Yavaş yavaş takip edelim. Buradan aldı. Burada da kaldık şimdi. Bizi yine aksiyona sokacakmışsın gibi hissediyorum.
Şu nöbetçiler yolu kapatıyor yine. Beni anında fark ederler. Onları kandırıp hücrenin içine tıkabilir misin sence? Hiç emin değilim Clementine.
Vallahi Cansu tıkar bence.
Hiç emin değilim.
Bence bunu yaparsın sen.
Aa, anca gaz ver, anca.
Bence bunu yaparsın.
Nereye kapatacakmışız onları?
Dikkat. Bak şu şeylerin içine girebilirsin bir kere. Yuvarlayabilirsin. Bak şunun içine gir. Yuvarlayarak onlar aptal çünkü seni takip edecek. Gir onun içine. Gir gir gir. Gir. Girilmiyor mu? Girilmiyor.
Girmiyor.
Süper. Ona da mı girilmiyor? Ona da girilmiyor. Hangi hücreye tıkacağız? Soldan devam etsen. Onlar görülmeyelim diye yapılmışlar. Hackleyebiliyor musun? Aa, hackleyip şey yapacağız.
B12 yanımda yok. Ha var.
Bir dakika, B12 yanında. Aa, kovalatıp kendini buraya tıkacaksın.
Aa. Ya beni burada öldürürlerse? Beni burada öldürürler ki.
Yani ya.
Ben onu kapıyı kodu yapana kadar.
Bir dakika. Miyavla, miyavla. Biraz git bakayım oraya. Yaklaş. Ama içeriden kitleme kendini, biliyorsun değil mi? İçeri kaçıp koşarak dışarıdan şey yapacaksın. Gidip çekeceksin onun üzerine. Hiçbir şansın yok. Koş. Koş. Gel. Gir içeri. Bekle. Bekle. Koş. Koş koş kaç kaç kaç. Zıplama da. Hah, hackle orayı. Kare.
Ya nasıl bir köşeye sıkıştım ya?
Çiçeğim sağ analoğunu bak ben bir sana göstereyim mi? Hemen bir dostlar bir alıyorum.
Hayır ya. Bir dakika.
Bak bir dakika, sağ analoğunu kontrol etmiyorsun. Bak paralel dedim bak şu. Gördün mü? Oraya hemen dönsen aslında yaparsın. Çek üzerine. Çok kolay yaparsın sen bunu.
Çek direkt. Zıplamaya çalışma. Kenarlardan git orada, tamam mı? Zıplamak vakit kaybettiriyor bu oyunda. Bekle girsin. Tamam. Yürü. Yürü. Çık artık. Çık çık çık. Çık. Kitle onu oraya. Kendin içeri kilitleme de. Tamam. Süpersin bak. Aa bak şu robotla bir etkileşime geçsene. Harcamışlar onu ya. Garibim benim. Bu <laughs> geri kazanılmış. Ben geri zekalının diye okudum ya.
<laughs> Ben de öyle okudum. <laughs>
Merkezi bana çok iyi geldi. Aklım açık ve net. Örnek bir vatandaşım artık. Peki. Örnek vatandaş.
Eyvallah.
Sağdaki gidip konuşsana, orada da bir şey yatıyor.
Dostum sen de gel, seni de götürelim diyecektim de bunu hacklemişler ya.
Yok.
Bunu.
Ha o da geliyor.
Aa, vallahi o da peşimizden geliyor ha.
Kalktı geliyor vallahi. Dur dur bir dakika. Şun sağda hatıra var, onunla bir etkileşime geçsen canım. Bu diğer robotu da bir hapsederiz olmazsa. Şu zavallı. Kendilerine meydan okuyan... <clears throat> Bu arada bir süreyi kontrol ettim dostlar. Yanlış yere gelmişim. <laughs> Ne yazıyor? Geç sen.
Heh. Meydan okuduğunda nöbetçiler tamam.
Tamam geç geç. Geç okumuşlardır zaten.
Tamam.
Bayağı açık kaldı orası. Şimdi şunu da içeri sok.
Dur, bir şey oldu.
Ben de bundan korktum.
Tamamen silmişler onu. Duygu yok, özbilinç yok, anılar yok. Sakın yakalanmayalım lütfen.
Tamam. Nereye sokacağız? Önce onu bir... Bak çok ters yere bakıyorsun canım.
Şimdi ha.
Hah.
Ben şuraya bir gireyim.
Hah bak sol tarafa sokacaksın. Önce bir hackle aç orayı bence. Ya da orası kapalı. Arkası mı açık? Bak git koş onun üzerine, onu içeri sok. Koş.
İki tane var burada.
İki tane mi?
Evet.
Tamam onu oraya bir sok.
Sonra gelip bu tarafı kapatacağız.
Tamam.
E bu adam
Tamam sen önce bir şu arkadakini bir sok. Tamam çık. Kapat. Vallahi çıktı içeriden.
ne zaman çıktın ya? Ay yapacağın işi ya.
Ne yapacak bir şey yok, öleceksin. Şurayı da bir aç. Şu öbür tarafı da aç. Oradan sokup oradan çık ve kilitle. Anladın mı?
Orası kapalıydı işte.
Tamam canım. Aç orayı da oradan çıkarsın.
Şeyi öbür tarafı hackleyince.
Sol tarafını aç sen be. Şurayı bir aç.
Ha, doğru.
Tamam.
İkisini de çek. Oradan değil canım. Git ikisini de çek. Öbür taraftan içeri sok. Tamam mı? Burayı kilitle, sonra koş orayı kilitle. Tamam. Onu da bir çek. Tamam girsin. Koş öbür tarafa. Onlar girecek içeri. Girdi. Kilitle burayı. Bak sağ analoğunu kontrol etmiyorsun canım. O yüzden kilitleyemedin. Tamam öbür tarafa koş, öbür tarafta kilitle. Arkanda mı biri yoksa? Şurayı kilitle. Canım ne yapıyorsun?
Bu geldi işte.
Çıktı mı içeri?
Bir tanesi çıktı.
Canım çıkmamış, kilitle.
Nerede? Bir tanesi.
Dışarıda mı biri?
Ay B12'ymiş o ya.
O öbür taraf açık kaldı. Kilitle orayı da. İkisi de içeride mi, emin miyiz?
Evet eminiz, bak ortalarda dolanmıyor.
Tamam. Çok iyisin.
Aha hayır değilmiş.
Dolanıyormuş bak. Aç şu kapıyı canım.
Neyse bir tanesini açtım bari.
Aç şu kapıyı. Çek onu.
Şimdi onu da buraya çekeyim bari.
Çok kolay aslında. Çok aksiyona giriyorsun. Sağ analoğunu bak unutma. Hah, aynen süper bak. Paralel çekiyorsun. Tamam mı? Gir içeri. Tamam. Çık dışarı. Hemen sağ analogla dön. Kapıyı kullan. Kare. Kullanamadın. Kullandıysan da çıktı.
Çıktı mı?
Herhalde mi? Çıkmamış. Çok iyisin. Çok iyisin. Çıkamamış.
Çıktı mı?
Evet.
Çıkmadı. Şu ne?
O robot. Bence dostlar buraya bölüm sonu diyelim.
Evet, Lupin. Hadi şuna tanışalım ve bölüm sonu diyelim.
Evet.
Aa ne bu ya? Haha çok iyiydi. Yaptığın şey çok iyiydi diyor.
Lupin pek bize işe yarar bir şey söylemedi.
Evet.
Dostlar burası bölüm sonu. Macera <laughs> devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki bölümlerde görüşene dek ve abone olmayı, yorum yapmayı, videoya beğeni atmayı unutmayalım.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.